Alo, Neslin Hanım. Nasılsınız? Size bir sürprizim var. Didem Hanım'la görüşmelerimiz olumlu geçti. Satış sürecini bizimle yönetmeye karar verdi.
Harika bir haber bu. Çok doğru bir karar almış. Dijital pazarlama ve reklam çalışmalarımızla kısa sürede satışı sonuçlandırırız.
Evet Neslin Hanım, çok doğru söylüyorsunuz. E peki sözleşmeyi nasıl yapacağız? Kargo ile mi?
Hayır hayır Gözde Hanım durun. Kargo hiç gerek yok. Online sözleşme sistemi var. Hemen ofise geliyorum, size anlatacağım. Gözde Hanımcığım, biz bu sistemi kullanıyoruz online sözleşmelerde.
Hı hı.
Tabii farklı programlar kullanabilirsiniz. Hemen hızlıca giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra burada bütün sözleşmelerimiz yer alıyor. Hızlı bir şekilde imzalayıp online şekilde bize yollayabiliyor.
Harika Neslin Hanım. Ben hemen Didem Hanım'ı arayayım. Didem Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, ben de iyiyim. E, bugün çalışmamızı başlatabiliriz.
Kusura bakmayın, sözleşmeyi hala yapamadık. Nasıl yapacağız? Ya uzak şehirlerdeyiz ama sizin ilgilenmenizi istiyorum. Aa, öyle bir yöntem mi var? Uzaktan imzalama. Telefondan yapabiliyor muyum? Siz bana atarsanız ben de imzalarım. Hemen size düşer herhalde, değil mi?
Tabii, ne zaman müsait olursanız iletebilirsiniz. Ben size bilgileri paylaşacağım. Dijital ortamda da atacağım. Mailinize ve cep telefonunuza. Siz müsait olunca bakarsınız. Tamam, görüşürüz.
Teşekkürler. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Neslin Hanım, bu sistem çok pratikmiş. O kadar güzel ki kolayca hallettik. Diğer meslektaşlarımızla bunu hemen paylaşmalıyız.
Kesinlikle Gözde Hanım, merak etmeyin. O iş bizde. Bu video sayesinde birçok meslektaşımız bu programdan haberdar olacak.
Süper.
Sen de kağıt israfından tasarruf etmek ve daha fazla zaman yaratmak için bu videoyu paylaşmayı unutma.